Evet güzel insanlar. Gelin bugün içki bataklığına düşmüş, akıl hastanesine girmiş, tuvaletlerde abdest alan Hababam sınıfının Kel Mahmud'u olan Münir Özkul'un herkesin bilmediği gerçek yüzünü gösterelim. Videonun daha iyi anlaşılması için lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Ayrıca videonun sonunda Münir Özkul ile yapılan çok ilginç bir röportaj yer alıyor. Sözü fazla uzatmadan hadi başlıyoruz. 15 Ağustos 1925 tarihinde İstanbul Bakırköy'de doğan Münir Özkul küçük yaşlarda tiyatroya merak sardı. Özkul İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun oldu.